Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanaldaki ikinci videomla beraber yine karşınızdayım. Ee, bugün formatta biraz farklılık yaptık. Layers of Fear çekiyorum. Şimdi ses ayarlarını da biraz kısmam gerekti. Hani benim sesimin önüne geçmemesi için. İnşallah hani onu başarmışızdır. Müzik temalarını biraz kıstım. Tamamıyla hani korktuğumdan vesaire falan değil. Ee, buradan da e, Ahmet kardeşime, saygıdeğer gamer'ın dibi Ahmet'ime seslenmek istiyorum. Sağ olsun var olsun çok ısrar etti. Abi bu oyun işte şöyle iyi böyle iyi falan, hani sen çek işte, hani korkmazsın etmezsin, sen zaten otuz üç yaşında adamsın artık falan filan dedi. Bir gaz verdi. Çok <laughs> çekme taraftarı değildim bunu. <laughs> Bilmiyorum başımıza ne işler gelecek. Bakalım oynayıp göreceğiz. Şimdiden de olası videoda çıkacak hani ekstra desibel rekorları vesaire kulak sağlığını etkileyecek herhangi bir zararlı davranışlardan ötürü hepinizden özür diliyorum. Bakalım başlayalım o zaman. Nasıl hissettiğini biliyorum.
Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it.
Bitir onu. Bu neymiş lan? Vallahi bir çayımızdan da alalım. Kontrol bende mi şu an? Evet bende. Bu ne? Ee, tuş takımına vesaire falan bakmadım. Acaba nasıl bir şey? Emin değilim. Herhalde kendi şey yapacak. O ne lan? Oh, fare var. Sandık. Aç bakalım. Galeri açılışı demiş. Hmm, devamı yok. Şu şeye bir daha okuyalım o zaman. Ha. Bayım, sizden haşere kontrol uzmanlarınız, uzmanlarımızı rahatsız etmeyi kesmenizi rica ediyoruz. Ayrıca son derece uygunsuz olan o mektupları göndermeyi de bırakın. Lütfen bilmenizi isterim ki annem oldukça namuslu bir kadındır ve bu tarz suçlamaları hoş karşılamaz. Evinize gelen çalışanlarımızdan hiçbiri kemirgen istilasına herhangi bir işaret görmemiştir. Ulan fare geçti az önce. <laughs> Alınan karar ki evinize hiçbir şekilde ilaçlama yapılmayacaktır. Lütfen bu mektubu son uyarı olarak alın. Yoksa elinize geçen sonra mektup, sonraki mektup avukatlarımızdan gelecektir. Saygılarımızla Carl Denton. Kirli Haşere Temizleme Şirketi. Madem ilaçlamaya değer bir şey görmediniz de bu fareler nereden çıktı? Evde şeyim fare mi besliyor o zaman? Bu ne? Köpek mi bu? Suyu kapat.
Havlular var. Bu ne? Aşil protez şirketi. Dizaltı protez. Şunun boyunun bile içinden boyunun bile içine etmeyi nasıl başardılar ya? Şimdi bura bizim evimiz. İlaçlamaya gelmişler, ilaçlamamışlar. Adam demiş ki kardeşim sizin ilaca ihtiyacınız yok. Bu ne diyor? Efendim içerideki dağınıklığı tahmin bile edemiyorum ancak benden istediğiniz gibi atölyenize dokunmadım. Ayrıca eğer o oda sizin için bu denli önemliyse anahtarları nereye koyduğunuza dikkat etmelisiniz. Çalışma odanıza geri koydum. İyi günler. Hmm. Hizmetçi bu galiba. Yani böyle Alfred gibi uşağımız falan var bizim. Ne bu? Bu ne lan? Fotoğraf. Üstünü kazımış kimse. Hmm. İlginç. Bourbon viski. Uuu, kafa bulmalık. Ah, alkolik miyiz? Arkadaşız galiba biz. Niyeyse. Bu ne lan? Şey mi bu? Köpeğin burnuna takılan şeyden değil mi bu? Ha, ıs- ısırmasın diye. Galiba öyle bir şey. Çıkıp gitsem şuradan oyun bitse olmaz mı? Mutfak. Şu ne? Boya, gül kurusu, yanı kahverengi, koyu kahverengi, fırça yirmi beş adet, oda parfümü elli adet, on kilogram elma, otuz şişe içki. Biraz böyle karşı kurcalıyorum ne var ne yok diye de. Kiler bu herhalde. Paprika maprika var. Bayağı geniş bir malikane tarzında bir şey hatta diye olduğunu görüyoruz. Ya önce zemine inmeyeyim ya. Saat. Bu ne lan? Fare kapanlarına bak. Nasıl cirit atıyorlarsa evde bir sürü fare kapanı var. Biz bir dakika aksayarak... Onları sik... Lan ne oluyor? Ne oldu oğlum? Şuna bakalım. Notalar var. Kan mı lan o? Tüm gece çalıştım, beni uyandırma. Kim ki bu?
Allah'ın belası bu ne ya? Bu bizim oda mı ne bu? Gitmiş. Devamı yok. Hmm. Bu oda eş, eşimizin odası mı lan? Yani makyaj var, şey var. Özür dilerim uyuyamadım. Bacak yine arıza çıkardı. Ben de biraz çalışabilirim diye düşündüm. Seni seviyorum. Bu niye kırık ya? Oğlum biz ha topallıyoruz lan. Sakatız biz. Niye böyleyiz ya? Kan, kan mı lan o? Oturup çalabiliyoruz mu? Oğlum bu ne ya? Allah Allah. Hasbinallah ya. Tövbeler olsun. Selamı kavlem. Telefon ahizesi niye yerde ki? Bu nasıl portre lan? Selamı kavlem. Özür dilerim, gönlünü alacağım. Bu akşam her şey sırf senin ve benim için olacak. Özel bir şey yapalım, söz vermiştin. Anahtar aldım. Canım arkadaşım, müsaadenle bir soru soracağım. Aklını peynir ekmekle mi yedin? Biliyorum zor dönemden geçiyorsun. Gerçekten anlıyorum seni. Zaten bu yüzden sırf eski zamanların hatırına o çizimleri yapmana izin verdim. Hatta sana bilerek bir de basit bir iş verdim. Çünkü kırmızı başlıklı kız çizmenin senin için çocuk oyuncağı olacağını düşünüyordum. Beklemediğim şey ise çocukları uyutmak için okunacak bir hikaye konması için gönderdiğim bu canice korkunç görsellerdi. Bunları hayatta kullanmam ve şimdi ücreti öde- önceden ödediğime yanıyorum. Lütfen bir an önce kendini toparla. Eski dostun Liam Brixton. Harikalar Diyarı Yayın Evi. Oğlum bizim psikolojimiz de mi bozulmuş lan? Oha. Açık kalsın oda. Şu karşıda bir oda var. Bu ne?
He yavrum he. Oradan da top geldi anasını satayım. Tövbeler olsun ya. Selamu kavlem. Kurşun asker. Anne baba çocuk figürü. Tamam da biz, ben anlamadım şimdi. Biz evde yaşıyoruz, tekiz, sakatız. Çocuk odası var, kadın odası var. Tamam, şimdi biz bir <clears throat> anahtar verdi bize oyun bir tane. Anahtar hangi odanın kapısını açıyor acaba? Şimdi bunu mu, şunu mu açıyor acaba? Evet. Bu ne? İkimizin böyle notlar aracılığıyla konuşma olayından daraldım. Artık aynı evde yaşıyoruz ya. İşin bitince gel ve benimle konuş yatmadan önce. Ondanız. Ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Ne oldu? Bismillah. Ananı avradını. Going in circles. Bu ne? Sevgili beyefendi ve hanımefendi, sizlerden kibarca, şiddetle geceleri sesinizi alçaltmanızı rica ediyoruz. Sizin esef duyduğumuz evlilik sorunlarınız özel meselelerdir ve de öyle kalmalıdır. Bunlar bizi ve özellikle çocuklarımızı asla asla ilgilendirmemektedir. Lütfen herkesin serbest çalışan sanatçılar olmadıklarını göz önünde bulundurun. Bazılarımız hayatlarını idame ettirebilmek için sabah erken kalkmak zorunda, uyumaya ihtiyacımız var. Şunu da belirtmekte fayda görüyoruz ki eğer işler aynı şekilde devam ederse polise başvurmaktan çekinmeyeceğiz. Saygılarımızla çok yorgun komşularınız. Her gittiğim oda arkamdan niye kapanıyor, kilitleniyor ya? Of, tövbeler olsun. Bu ne? Tarihi kaydet. dokuz Haziran Cumartesi günü öğleden sonra saat ikide Aziz Luke Şapeli'ndeki düğünlerinde sizlerle birlikte olmayı diliyorlar. Kim ki onlar? Ay ananı avradını. Ne oluyor? dört sekiz beş. Pest Holdbacks Dark Closer. Ne oluyor lan?
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me?
Ha, bu ne? Benim atölyemi karıştırıyordun <clears throat> yine. Son kez söylüyorum. Senin o odaya girmeye iznin yok. Kapı açık kalmış olsa bile yasaklıyorum. Bu senin son uyarın. Bir dahaki sefere yeni bir iş ararsın. Lan ne oluyor? Kimin atölyesine niye girmişim ki? Sandalye niye sallanıyor ya? Ben gelince niye durdu amına koyayım? Ses niye geliyor ya? Ananı avradını ne oluyor?
Lan oğlum. Lan gizli geçit mi? Bu ne? Lan aşağı düştüm. Hey. Ananın avradını. Ne oldu oğlum orada? Ben gidiyorum baba. Ne haliniz varsa görün. Oh. Çek şunu bakalım. Aynı odaya geri geldim ya. Ananın. Oğlum. Ananın. Paint lies.
Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. <laughs>
Kardeş biraz sapıkça değil mi? Oğlum. Bu ne? Cırlak kundakçılar. Çığlıklar yankılanıyor. Hiç durmuyor. Kolayca yenilmeyeceğim. Ananın... Baba yapmayın şöyle. Resim gitti ama. Ananı sikeyim. <laughs> Ya siktir git ya. Abi. <laughs> Allah kahretsin ya abi. Bu. Ya Allah belanızı versin ya. Jumpscare'ini verdiğine göre gidiyorum ben. Evet. Kadın ağlıyor. Orada ağlıyor, orada ağlıyor.
Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now.
Her yer bulanık gene. Tövbeler olsun. Bismillah. Bunlar ne lan? Oo. Evet.
Lan oğlum. Hayal gücü baba, hayal gücü. Devam et. Devam et, hayal gücü. Bunları aklımdan uyduruyorum, aklımdan. Aklımdan uyduruyorum bunları. Ananın o...
First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady.
Ben gidiyorum. Oy. Bu ne? Kırılacak gibi lan o. Derin nefes al, unutma sen bir uzmansın. En önemlisi o birkaç, o ilk birkaç fırça <laughs> darbesi. Onu atlattı mı gerisi kolay. Nesi zor bunun ya. Nefret. Şimdi bile yitik. Hak ediyorsun bunu, bitir. Gerekmiyormuş. Gerekmiyor. Asansör. O neydi lan? Bu kaç bölüm ve biz neredeyiz acaba? Çok merak ediyorum. Nasıl ya?
Yanlış kata mı geldik demeye kalmadı. Kapı açıldı. Bismillah, bismillah, bismillah. Bu ne? Ha. Doktoru da darlamışız. Kadının deri hastalığı varmış ya. Selamı kavlem. Oğlum. Fısır fısır sesler geliyor gene. Asansör niye kırmızı oldu ya? Ananı avradını. Burası mı? Açılan yer. Dur. Şuraya bakalım. Bismillah.
Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Herifin sesi de ürkünç be kardeşim. Ananı avradını resmen oluyor lan. Merdiven yukarı gidiyordur. Kitle. Yukarı gideceğiz. Anayın nikahı. Ev yanıyor lan. Oha. Kadınla çekilmiş fotoğrafımız herhalde bu. Ananı sikeyim. Oh. Bu ne? Acaba fareler de mi gerçek değil? Halüsinasyon. Halüsinasyon. Ha, ha. Ananın amı. Bu ne? yedi yüz yirmi dokuz.
yedi yüz yirmi dokuz. Evet. Bu ne? Ha. Bismillah. Bir şey silindi şurada. Allah, sana geliyorum. Ananı s- Oy. Evet arkadaşlar, bugünlük burada bırakıyoruz. Ee, ilk bölümü de böyle kapatmış olalım. Ee, ikinci bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.